Şunu da şuraya <laughs> koyarsak. Dostlar selamlar. Bu videoda ilginç bulduğum iki tane ekran göstereceğim size. Bunlardan bir tanesini kullanacağım. Projelerimden bir tanesi için transparan ekrana ihtiyacım vardı. Şeffaf ekrana. Hem yazı görmem gerekiyordu hem karşıyı görmem gerekiyordu. Ben de böyle bir araştırma yaparken bir tane site buldum. CrystalFontz. Çok ilginç ekranları vardı. Bunlardan iki tanesini aldım. Bir tanesini dediğim gibi projede kullanacağım. Hemen başlıyoruz. Malzemeleri sipariş ettikten sonra hemen kargoya verildi ve 6 günde FedEx ile Amerika'dan buraya ulaştı. Kutu gayet güzel bir şekilde paketlenmişti. Sipariş ettiğim ürünler arasında LCD kontrol kartı ki bu aynı zamanda kırılabiliyor. Kırılmadan prototip geliştirirken de yapışkanları sayesinde kolaylık sağlıyor. Kırdığımızda da daha az yer kaplıyor. İki tane şeffaf OLED, neredeyse cam gibi bayağı şeffaflar. Bir tane renkli yuvarlak OLED ki bununla ileride kol saati yapmayı da düşünüyorum. Büyük bir tane test kartı. Bu kartın özellikleri birçok ekrandaki o zif soketlerle uyumlu olması. Bunu çok kullanacağımı sanmıyorum ama bazen lazım olabilir diye almak istedim. Bunun dışında da ayrıca ekstra zif soketler aldım. Bu soketlerin de ayrıca satılması, yani aynı sitede satılması gayet güzel. Çünkü bu ekranlarla uyumlu soketleri her zaman her yerde bulamayabiliyoruz. Bu soketi alıp kendi PCB'mizi tasarlayıp PCB'den bastırırsak istediğimiz boyutlarda, istediğimiz ölçülerde kullanabiliriz. Mesela ben bunu gözlük olarak kullanmak istersem şu yeşil kart biraz büyük gelebiliyor. Prototipinin ilerleyen aşamalarında PCB tasarlayıp PCB'den sipariş vermeyi düşünüyorum. Kısaca projeden de bahsedeyim. Bu arada bizim 3 boyutlu yazıcılar da çalışıyor. Baskılar birazdan bitecek. Onların içerisine bu düzeneyi yerleştireceğim. Projede temassız olarak vücut ısısı ölçülecek. Bu da kablosuz olarak gözlüğe aktarılacak. Gözlüğü kullanan kişi mesela bir güvenlik görevlisi gibi bir kişi hem karşıdaki insanları, gelen gideni çok rahat görürken hem de onların vücut sıcaklığını görebilecekler. Böyle AVM gibi ya da market gibi yerlerin kapılarına kullanılabilecek bir sistem. Dolayısıyla hem başında beklemesi gerekmeyecek hem de kablosuz olarak hiçbir kabloyla uğraşmadan çok rahat bir şekilde görebilecek. Bu sayede de güvenlik görevlisi gibi çok fazla insanla temas halinde olan kişiler de virüsten daha fazla uzak kalabilecek.
Sistem hazır. Bu sensörle ilgili olan kısımları, devreleri bunun içerisine yerleştirmiştik. Şurada sadece sıcaklık ölçme sensörünün olması yeterliydi. Diğer kalan kısmın gözükmesine gerek yoktu. Burada birkaç tane delik var. Hem antenle ilgili haberleşmede problem yaşarsak diye delik bıraktık. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Gözlüğümü takıyorum. Takamadım. Evet, taktım. Deneysel bir çalışma olduğu için böyle şekline şemaline çok takılmayalım. Şu an iyi gözüküyor herhalde. Bir de maskemi takacağım. Gerçek bir test yapacağız. Önce maskeyi taksaymışım daha iyiymiş. Gülmeyin. <laughs> Sefa, seni de göreceğiz birazdan. Ben de sana güleceğim. Şunu da şuraya <laughs> koyarsak.
Bu ne ya?
Ya biraz önce çok ciddi bir iş yapıyorduk. Ne ara bu hale geldik? Evet, yoğun istek üzerine önce <laughs> maskemi takmam gerekiyormuş. Maskemi taktım. Gözlerimdeki yaşlar bari çıkmasın. Tekrar takıyorum. Yerinden çıktı. Bence oldu bu sefer.
Bence de oldu.
Kimse gülmediğine göre bence oldu. Şimdi Sefa gelecek. Bir elini okutacak. Sefa, gelir misin? Ben de şöyle uzaktan izleyeyim. Geçebilirsin.
Nerede?
Sefa, sıcak hava istasyonuyla biraz elini ısıtıp tekrar bir okutur musun?
Tamam abi.
Testlerimizi tamamladık. Sefa'nın ilk ölçümünde 36.4 derece ölçtük. Daha sonra 37.8 derece ölçtük elini ısıttıktan sonra. Her iki halinde de ekranda yazılan yazılar vesaire çok güzel görünüyordu. Ben hem Sefa'yı çok net görürken hem de yazıları okuyabildim.
Bu videoda özellikle şu şeffaf ekranı size göstermek istemiştim. Bunu gösterirken de devam etmekte olan bir projeme entegre ettim. Dolayısıyla nasıl kullanıldığını, nerelerde kullanılabileceğiyle de ilgili fikirler edinmiş olabilirsin. Belki ileride senin de bu tip ekranlara ihtiyacın olabilir. Kullandığım ürünlerin linklerini açıklamalar kısmında da paylaşacağım. Ekran deyince hep aklımıza gelen klasik ekranlar var. Yani arkası kapalı, işte arkadan aydınlatması var ya da karakter ekran ya da nokta nokta piksel piksel olan şeyler aklımıza geliyor ama transparan olunca işler biraz değişiyor. Peki senin elinde transparan ekranlar olsaydı neler yapardın, neler yapmak isterdin? Bu ekranlarla farklı neler yapabiliriz? Yorumlar kısmına yazarsan birlikte düşünürüz. Belki ilerleyen zamanlarda da senin fikrini de hayata geçirip videosunu yayınlayabilirim. Bu arada bu 3 boyutlu modelin ikinci versiyonuna geçeceğim. Birkaç şey daha ekleyeceğim. Bu da bir işime yaramayacak. Ben de yorum yapan arkadaşlarımdan birine hediye etmek istiyorum. Belki bir anı olarak saklarsın ya da eğlenceli bir şey olarak, böyle bir kostüm olarak bir partilerde falan kullanılabilir belki. Sadece yorum yapman yeterli. Kargoyu da ben karşılayacağım. İyi ki varsın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.